Değerli kurul üyeleri, değerli katılımcılar, ikinci e-Safe Kişisel Verileri Koruma Zirvesi'ne hoş geldiniz. Değerli katılımcılar, hepinizi şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyorum. Bu etkinliğin kurumumuzda yapılması, bu konuda farkındalık oluşturulması adına bizim için mutluluk verici bir durum. Ben bu organizasyonun gerçekleştirilmesinde emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli katılımcılar, 7 Nisan 2016 tarihinde Kişisel Verileri Koruma Kanunu yürürlüğe girmesiyle birlikte aslında bu alanda Türkiye'de yeni bir sistem kurulmuştur. Bu kanun birçok yeni kavramı hukuk sistemimize dahil etmiş ve birçok yeni kavramın kişisel verilerin korunmasıyla birlikte düşünülmesini gerektirmiştir. Nedir bu kavramlar? Birlikte düşünmemiz gereken kavramlar. Bunlar mahremiyet, özel hayat, kişilik hakkı gibi bir takım bizim için önemli kavramlardır. Her toplantımızda şunu ifade ediyoruz. Bu kanunla yaşamaya alışmak lazım. Çünkü bu kanunun iki temel amacı vardır. Birincisi, Türkiye'de kişisel veri işlemeyi disipline altına almak. İkincisi de kişisel verilerin işlenmesi sırasında temel hak ve özgürlükleri korumak. Bu kanun insan odaklı, kişi odaklı ve mahremiyet odaklı bir kanundur. Bu kanuna uyum aslında insanımıza verdiğimiz değerin de bir göstergesidir. Kanuna uyumluluk dediğimiz zaman aslında kısaca ben 5 noktada uyumun yapılması gerektiğini anlıyorum. Kısaca şu şekilde ifade edebiliriz. Öncelikle bu kanundaki genel ya da temel ilkeleri özümsemek gerekiyor. Bu ilkeler adeta kanunun bir özeti niteliğinde. Nedir bu ilkeler? Kısaca veri işleme hukuka ve dürüstlüğe uygun olmalıdır.
Veri işleme doğru ve güncel olmalıdır. Çünkü doğru olmayan yanlış bir veri ya da güncel olmayan bir veri kişinin mağduriyetine sebep olabilir. Ve diğer bir ilke, veri işlemenin bir amacı olmalı. Bu amaç meşru olmalı ve amaçla bağlantılık ve sınırlılık. Gereğinden fazla veri işlememek gerekiyor. Ve önemli bir ilke de şudur: İşlenmesini gerektiren sebepler ortadan kalktıktan sonra bu verilerin silinmesi veya yok edilmesi gerekir. Başka bir ilke, başlı başına bir ilke ölçülülüktür.